VTR Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto 12. hafta bülteni ile karşınızda. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Orçun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. İnanılmaz zor bir bülten bizleri bekliyor.
Çok zor.
Gerçekten yani özellikle Avrupa fikstürü herhalde kazananı belirleyecek gibi gözüküyor.
Evet, evet,
Hızlı hızlı değerlendireceğiz. Çok yani bir haftadır buna kafa yoruyoruz neredeyse pazardan beri bu maçlara ama hani gerçekten çok zor. Yani çok uzun uzun yorum yapıp çok kolay terse düşebileceğimiz maçlar.
evet.
Biz elimizden geldiğince aktarmaya çalışacağız. Hatta burada şöyle yapalım. Real Madrid Barcelona karşılaşması var. Maç skorunu bileni bir ay iddaa gruplarımızda ağırlayalım.
Hı hı.
Yorum kısmında skorları belirtebilirsiniz diyelim. Karagümrük Kayseri diyeceğim. Hızlı hızlı değerlendirelim. Çünkü dediğim gibi bu maçlarda çok uzun konuşup çok ters <laughs> kalabilecek bülten.
Çok çok.
O yüzden ilk maçla ilgili düşüncelerini alalım.
Yani öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta 12'de kaldık.
Evet.
Kaybettiğimiz maçlar Beşiktaş, Liverpool ve göztepe 0-2 çifte şanstan yaptık.
Evet.
Geçtiğimiz hafta daha bir ortalama olarak daha iyi bir bülten vardı ama bu hafta bülten çok zor. O yüzden biraz daha kupon tutarlarını düşürdük. Tek ihtimalli seçeneklerim daha fazla benim.
Hı hı.
Ama size tavsiyem bu maçlarda biraz daha çifte şans ihtimalinizi yükseltmeniz, kupon tutarlarını yükseltmeniz. Bu hafta çok zorlu karşılaşmalar var.
Bu hafta bütçe zorlanabilir. Neden zorlanabilir?
Evet.
İyi de miktar verebilir. O yüzden zorlanabilir bütçeler.
Evet, iyi miktar verebilir. Karagümrük Kayseri maçıyla başlayalım. Cuma günü zaten haftanın ilk karşılaşması ligimizde.
Hı.
Karagümrük Fenerbahçe deplasmanında ben çok beğendim Orçun. Özellikle ikinci yarıdaki oynamış olduğu futbolla beraberliği yakalayabilecek pozisyonları da buldular ki golü de buldular.
Yakaladı da aslında.
VAR'dan iptal olan bir gol sonucu.
Evet.
Deplasmanda 2-1'lik mağlubiyet aldılar. Kayserispor ise Samsunspor karşısında çok dağınık bir görüntü sergilediler. İkinci yarıda üstü yedikleri golden sonra zaten oyundan tamamen koptular 3-0 olduktan sonra.
Hı hı.
Çok dağınık bir Kayserispor ama tabii yeni teknik adamla beraber biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Fatih Karagümrük'ün bu karşılaşmada ben sahadan puan veya puanlarla ayrılmasını bekliyorum. 1-0 çifte şans olarak aldım mücadele.
Ben direkt bir dedim. Artık şu Karagümrüklü oyuncular biraz hocasının hatırına <laughs> puan almalılar.
Evet. Açıklamalarından sonra.
İyi bir hocaları var. Çok doğru ve düzgün açıklamalar da yapıyor.
Evet, kesinlikle.
Yani Fenerbahçe maçından sonra ben hakem konusunda ağlayamam. Önümüzdeki maça çalışırım dedi.
Hı hı.
Yani böyle hocaların mutlaka bir ligimizde kalması gerekiyor bence. O yüzden de Karagümrük'ten artık biraz bir hareket bekliyorum yani oyuncularından. Evet, çok iyi bir kadrosu yok. Bana göre düşme adayı bir kadrosu var ama içeride de Kayserispor'u yenemezsen zaten düşersin.
Evet.
Bu kaçınılmaz son olur diye düşünüyorum. O yüzden ben direkt bir dedim bu karşılaşma için.
Son haftaların çıkışta takımı burada konuşuyorduk. Oynadığı oyunu karşına alamıyor, alamıyor diye ama son iki haftaları kazanıyorlar. Kocaelispor Alanyaspor'u ağırlayacak. Alanyaspor da Göztepe'yi yenerek namağlup serisine son verdi. Ne düşünüyorsun karşılaşma hakkında?
Çok zor bir karşılaşma. Alanyaspor'un da yalnızca ligde iki mağlubiyeti var. Biri zaten Galatasaray'a karşı ki Galatasaray karşısındaki ikinci yarıdaki oyunu zaten hepimiz hatırlıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Çok fazla gol pozisyonuna girmişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Çok dengeli bir takım kurdu orada da Joao Pereira.
Hı hı.
Güçlü bir Alanyaspor var bu sene ligde. Yani en azından üst sıraları zorlayabilecek bir oyun kalitesine sahipler.
Hı hı.
Kocaelispor lige ısındı. Üst üste gelen iki galibiyet ardından bence biraz daha Selçuk İnan'la birlikte küme düşme hattının üzerinde tamamlayacak bir görüntüsü var. Çünkü taraftar potansiyeli de çok yüksek bir camia.
Evet. Ki Petkovic de yoktu bu hafta.
Evet, o da yoktu. O da bu hafta dönecek. Zor bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. Ben bu karşılaşma tek ihtimali olarak değerlendirdim. Direkt beraberlik olarak aldım. Tabii ki de biraz da son haftalarda baktığımız zaman yükselen grafiğiyle Kocaelispor biraz daha ön plana çıkıyor ama söylemiş olduğum gibi Alanyaspor'da çok dengeli sert bir takım. Ve bu deplasmanda biraz da o sert futbolu Kocaelispor'un hücum hattında biraz problem yaşayacağını düşünüyorum. O yüzden direkt beraberlik olarak aldım mücadeleyi. İki takım da sahadan birer puanla ayrılmasını bekliyorum.
Ya bu maç bir kere çok zor bir maç. Yani şimdi ben karşılaşmayı kapattım. Neden kapattım? Yani Kocaelispor biraz daha senin de söylediğin gibi aslında Kocaelispor tarafına geçiyorum. Ama Alanyaspor'un da Kocaelispor savunmasını zorlayacak o kadar hızlı oyuncuları var ki bir türlü işin içinden çıkamadım.
Evet.
Ben karşılaşmayı kapattım. Her sonuç bence bu karşılaşmada bu haftaki birçok maçta olduğu gibi öne çıkıyor.
Kesinlikle.
Bence haftanın kazanmaya en yakın takımlarından bir tanesi gibi duruyor. Trabzonspor Eyüpspor'u ağırlayacak. Eyüpspor Kasımpaşa'yı mağlup etti pazartesi günü. Dün izlediğim karşılaşmayı 90 dakika. Aslında Eyüpspor maçın hakimi oldu ama ben çok beğenmedim. Yani oyunlarını ben çok...
Zaman tanımak lazım.
Evet.
Yeni teknik adam Orhan Ak'la beraber.
Ya şöyle beğenmedim bu arada. Hani oyunun hakimi oldular ama çok geri pas, çok geri pas, çok geri pas yapıp sürekli işte Serdar Gürler, Halil Akpınar'la orada bir kaçış, işte Mehmet Yam'la bir kaçış.
Evet. Hızlı geçişlerle.
Aynen yani sürekli bunu kovaladı ama aslında Kasımpaşa haricinde hiçbir takımı yenemezlerdi bence dün.
Hı hı.
Ali Yavuz Kol da Kasımpaşa'da nasıl profesyonel futbolcu onu da <laughs> birazdan bir değiniriz. Ben Trabzonspor net kazanır diyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Yani bu bültende kağıt üzerinde en banko maçlardan biri olarak gözüküyor ki Trabzonspor'un son haftalardaki performansına baktığımızda bunu çok rahat söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ben de karşılaşmayı direkt bir olarak aldım. Ev sahibi ekibin 3 puanla haftayı kapatıp önümüzdeki hafta da Galatasaray deplasmana gidiyor.
Evet.
Aslında orada da Fatih Tekke'nin de direkt şampiyonluk yolunda vereceği bir cevap gibi olabilir.
Hı hı hı.
Yani Galatasaray'ı zorlayabilecek mi, zorlayamayacaklar mı? Ama Galatasaray maçı öncesi de grafiği yükselen Trabzonspor'un ben evinde Eyüpspor engelini aşacağını düşünüyorum. Ben de direkt bir olarak aldım mücadeleyi.
Yani haftanın en banko maçlarından biri dediğimiz maç bile oldukça zor tabii.
Zor aslında, evet, tabii ki de.
Onu da unutmamak lazım. Antalyaspor Başakşehir mücadelesi bence gene kapatılması gereken bir karşılaşma gibi gözüküyor ama tabii yani o kadar da bütçe harcamayız.
Hı hı.
Ben 1-2 çifte şans olarak aldım. Antalyaspor'u hiç beğenmedim. Gaziantep karşısında geri dönmeye çalışsalar da Başakşehir zaten bana göre kadro performansı olarak ligin sonuncusu. Elindeki kadroya göre en kötü performans veren takım.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani ama bu iki aslında tamamen Antalya'nın kötülüğünden, yoksa Başakşehir herhangi başka bir takım oynasa Karagümrük dahil asla 2'yi vermem ama dediğim gibi en kötü takımlardan birisi de Antalya.
Hı hı.
1-2 çifte şans diyorum. Sen.
Yani Antalyaspor'da yeni bir hoca değişikliğine geçti.
Evet, Erol Bulut geldi.
Erol Bulut geldikten sonra Gaziantep deplasmanında ilk yarım saat gerçekten çok kötü bir görüntü sergilediler.
5-6 <laughs> gidebilirdi yani.
Kesinlikle gidebilirdi. Hatta 70-75 dakika oynanırken karşılaşma yalnızca bir tane isabetli şutu vardı.
Hı hı.
Gaziantep'in biraz daha konsantrasyon eksikliğinden üst üste iki gol buldular. Son dakikada aslında beraberliği sağlayabilecek de bir pozisyona girdiler.
Evet. Evet.
Yani biraz da tabii ki de yeni teknik adamlara zamana ihtiyacı olduğunu söyleyelim. Ne kadar çok oyuncu profillerini bilseler de takımların ama birlikte beraber idman yapmak, birlikte zaman geçirmek tabii ki de teknik adamlar için çok önemli.
Hı hı.
Başakşehir'in bu karşılaşmadan önce hafta ortasında Çaykur Rizespor'la oynayacağı bir erteleme karşılaşması da var.
Hı hı.
Bence bu iki haftalık, yani iki maçlık periyot Nuri Şahin'in geleceği açısından da önemli olduğunu düşünüyorum.
Bence de.
Başakşehir'de bu tür tabii değişimler çok kısa süre içerisinde gerçekleşmiyor ama Başakşehir'in en azından sezon genelinde hangi noktayı hedeflediğini bence bizlere gösterecektir. Önce Rize deplasmanı, ardından Antalya deplasmanı bence efor anlamında da Başakşehir'i zorlayabilecek, yıpratabilecek bir fikstür olduğunu düşünüyorum. Geniş kadrosu olmasına rağmen Anadolu takımlarının en iyi oyuncularını alıp Başakşehir belli bir güce sahip oluyor ama bireysel performanslar her zaman geriye düşüyor.
Hı hı. Evet.
Bunu çok fazla görüyoruz.
Yusuf Sarı mesela.
Evet, aynı şekilde Da Costa'yı aldılar Kasımpaşa'dan.
Evet.
Geçtiğimiz sene çok formda bir forvet oyuncusuydu ama Başakşehir'e gelen oyuncularda biraz da form düşüklüğünün son zamanlarda çok fazla şahit oluyoruz. Ben çok fazla lafı uzatmadan söyleyeyim, karşılaşmayı direkt beraberlik olarak aldım. Çünkü Erol Bulut'un da yeni takımıyla bir puana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çok dengeli, biraz da hani seyir zevki düşük bir karşılaşma olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden direkt sahadan iki takımın da birer puanla ayrılmasını bekliyorum.
Şimdi ben 1-2 sen 0 demişken şuna da değinelim. Bazen şöyle oluyor. Abi işte biriniz 1-2 dedi, biriniz 0.
Evet.
Biz ikimiz aynı kuponu yapmıyoruz zaten.
Yapmıyoruz. Evet.
Caner'in farklı bir kuponu var. O her maçı kendi kuponuna göre yorumluyor. Ben her maçı kendi kuponuma göre yorumluyorum. O yüzden benim her söylediğimi bir kupon olarak dizin. Caner'in söylediğini ayrı bir kupon olarak biz iki farklı kupon yorumluyoruz. O maç maç gidiyoruz. O kendi kuponunu yorumluyor. Ben de kendi kuponumu yorumluyorum.
Galatasaray Göztepe'ye geçelim.
Hı hı.
Yani Galatasaray Bodo Glimt'le oynayacak Şampiyonlar Ligi'nde. Ardından da Göztepe gerçekten zor bir rakip.
Çok üst üste fizik kalitesi çok yüksek iki takım.
Evet. Kesinlikle. Yani Göztepe evet Alanyaspor'a mağlup oldu ama oyun tamamen beraberlik oyunuydu.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Savunmada yapılan bir bireysel hata ve Göztepe'de önemli eksikler de var. İşte Deniz kart cezalısıydı. Savunmada Godoy bir ay oynamayacak.
Hı hı.
Yedek Forvet Sabra yoktu. 18 yaşında Burhema girdi ilk defa. Yani bu tarz eksikler Göztepe'de vardı. Deniz dönüyor, Sabra dönüyor. Sadece Godoy olmayacak Göztepe'de. Galatasaray'da da Singo sağ bekte olmayacak. En az 2 hafta daha sakat oynamayacak.
Hı hı.
Bodo Glimt dönüşünde Galatasaray iç sahada Göztepe ile karşılaşıyor. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ya bu karşılaşma özellikle iç sahada olması Galatasaray açısından büyük bir avantaj. Çünkü Bodo Glimt karşısında çok fizik olarak çok fazla yıpranacağını düşünüyorum.
Evet. Göztepe ev sahibi olsa ben 1-0 çifte şans derdim.
Kesinlikle ben de Galatasaray'ın puan kaybedeceği bir hafta olarak düşünebilirdim ama yani Bodo üstüne tekrardan iç sahada bir Göztepe karşılaşması bence Galatasaray açısından bir avantaj. Çünkü şöyle bir avantaj, Galatasaray gerçekten iç saha avantajını çok iyi kullanıyor.
Hı hı.
Yani bu ligimizde en iyi kullanan takım olduğunu düşünüyorum.
Hı hı hı.
Taraftarıyla birlikte oyun içerisinde o düşüşler yaşasa bile o birlikte hareket eden bir camia olduğu için hem yedek kulübesinden hem saha içerisindeki bireysel performanslarla birlikte bir şekilde skoru almayı biliyorlar.
Evet.
Ben çok zor geçeceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın ama Galatasaray'ın özellikle Göztepe ve Trabzonspor üst üste oynayacağı iki haftada, iç sahada oynayacağı iki haftada alacağı 6 puan bence biraz da rakiplerinin de performansını ve moralini bozacağını düşünüyorum. Şampiyonluk yolunda zaten çok büyük avantajları var. Kadro kaliteleri zaten çok yüksek.
Hı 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 hı.
Bu karşılaşmada da zorlanabilecekleri bir karşılaşma olacağını kesinlikle düşünüyorum. Ama söylemiş olduğum bireysel performanslarıyla Galatasaray'ın yine bu karşılaşmada bir adım öne çıkacağını düşünüyorum. Ben karşılaşmayı direkt bir olarak aldım. Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum.
Ya ben bu karşılaşmayı önce kapattım. Sonra bütçeye baktım. <laughs> Kapatmak mümkün değil. Ya Göztepe'nin galibiyet şansı dahi bence bu karşılaşmada var diye düşünüyorum. Yani çok zor tabii ki Galatasaray öyle deplasmanda yenmek öyle kolay bir iş değil. Ama yine de Göztepe'nin şansı olduğunu düşünsem de şimdi bu bütçeleme dolayısıyla çifte şansa düşürebildim. 1-0 çifte şans olarak aldım ben. Yani Göztepe'nin kesinlikle Bodo Glimt dönüşü. Bodo Glimt maçı olmasa arada belki Galatasaray'ı daha da net önde görebilirdim ama Bodo Glimt de şimdi fiziksel bir karşılaşma oynayacak.
Tabii ki de evet. Çok çok evet.
Dönecek Göztepe karşısında fiziksel bir maç. Galatasaray erken öne geçerse maçı net kazanır. Ama her berabere giden dakika Göztepe'ye yarar.
0-0'a giden evet aynen.
O yüzden ben 1-0 çifte şans olarak aldım karşılaşmayı.
Evet evet.
Gençler Birliği Konya karşılaşmasına geçelim. Ben direkt beraberlik aldım. Çok fazla direkt beraberliğim var. Özellikle Avrupa fikstüründe geleceğiz oraya. Yani Gençler Birliği Beşiktaş'ı yendi ama hani Müthiş oynadı da öyle hani bir şeyler yarattı da yendi mi?
Ki yok.
Hayır. O yüzden hala hani soru işaretleri var Gençler Birliği ile ilgili. Konya'da son haftalarda kazansa da kaybetse de çok tatmin etmiyor. Ben direkt beraberlik olarak aldım. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Yani Konyaspor'un Beşiktaş'ta önce bir erteleme karşılaşması var çarşamba günü.
Hı hı.
O mücadelede tabii alacağı puan veya puanlar da bu karşılaşmayı bence yani moral açısından en azından doğrudan etkileyecektir.
Hı hı. Hı hı.
Son hafta tabii iç sahada alınan Kocaeli Spor karşısındaki 3-2'lik mağlubiyet bence çok fazla beklenilmiyordu. Kocaeli Spor cephesinden en azından.
Hı hı.
Yani Beşiktaş karşısındaki alacakları bir olumsuz skor da Gençler Birliği deplasman açısından büyük bir takımdaki özgüveni düşüreceğini düşünüyorum. Gençler Birliği de son ligde son 4 haftada kaybetmedi. 4'te 0'la başlayan bir Gençler Birliği vardı. Çok zorlu bir fikstürden de çıktılar. Bunu da kabul edelim.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle 5'te 0'la başlayan bir Gençler Birliği var, düzeltiyorum. Ama son 4 haftada aldıkları 8 puan var. Ben biraz da bunun moraliyle ve son hafta tabii Beşiktaş deplasmanı gibi çok önemli deplasmandan 3 puanla ayrılmasından sebepten dolayı ev sahibi ekibin bu karşılaşmadan da puan ve puanlarla ayrılmasını bekliyorum.
Hı hı.
Ben 1-0 çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Geçelim Kasımpaşa Beşiktaş maçına. Dediğim gibi Beşiktaş'ın erteleme maçı olacak hafta içerisinde.
Hı hı.
Yani Kasımpaşa Eyüpspor maçında izledim. Ligin bence en kötü futbol oynayan takımlardan net bir tanesi. Ya kadroya bakıyorum zaten hani forvet hattında Ali Yavuz Kol, Kubilay Kanatsız Kuş. Yani ilk 11 olarak böyle çıkıyorlar. Hani zaten ne kadar şimdi Nuno da Costa'lardan birden bu kadar hani düşmeleri oyun olarak da ortaya hiçbir şey koyamıyorlar. Evet, mesela yenilmiyor, birkaç haftadır yenilmeyerek geldi buraya ama oynadığı oyun bence hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet.
Yani Eyüpspor'u hiç beğenmedim. Kasımpaşa sahada olduğunu bile varsamıyorum. Özellikle yani Ali Yavuz Kol beni hani yanlış anlamasın ama nasıl futbolcu olmuş? Yani futbol bilgisi çok zayıf. Yani futbolcu olabilir. Bir potansiyeli illa bir yeteneği vardır ki futbolcu olmuş ama futbol bilgisi, yani çocuğun da suçu değil. Futbol bilgisi o kadar zayıf ki pas vereceği yerde şut atıyor, şut vuracağı yerde pas veriyor. Attığı paslar berbat.
Karar noktasında biraz problem yaşıyor.
Yani karar noktasında ve de yetenek noktasında da bence <laughs> zayıf. Yani nasıl gerçekten bazen bu konuda dün de konuşmuştuk seninle. Kendimize kızıyorum yani bu konuda. Çok net bir şekilde şimdi futbolcu olanları görünce. Ben 1-2 çifte şans dedim. Kasımpaşa'nın bu kadar kötü oyununa rağmen karşıda da bir o kadar kötü. Gençler Birliği'ne dahi iç sahada 5 dakikada maç verebilen bir takım var. 1-2 çifte şans diyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Yani Beşiktaş'ı ben artık hani maç maç değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Bir hafta önce hatırlarsan Kocaeli'ni Beşiktaş'a karşı galip, yani önde tutarak 1-2 demiştim.
Evet.
Orada gittiler bir şekilde yendiler.
Aynen.
Gençler Birliği'ni yenemediler.
Kasımpaşa tabii Eyüpspor karşısında dün izledik ama şöyle bir problem de vardı. Kasımpaşa'nın en önemli 3 oyuncusu Ben Vanes, Hajradinovic ve Gueye dün karşılaşmada oynayamadılar. Hajradinovic zaten sezonu kapattı. O çok büyük eksik onlar için.
Evet. Kesinlikle.
Takımın beyni diye tabir edebileceğimiz bir oyuncu. Kasımpaşa'ya büyük bir tabii bu sezon içerisinde güç kaybetti.
Hı
Bu karşılaşmada Beşiktaş'ı da ben maç maç değerlendirme gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray karşısında iyi başlayan Beşiktaş rakip 10 kişi kaldıktan sonra karşılaşma 3 puanla kapatamadılar.
hı.
Döndüler Gençler Birliği karşısında çok beklediğimiz bir 3 puan, beklediğimiz bir 3 puan, herkesin beklediği bir 3 puanı
Öne geçtiklerim. Evet. Kaybetti.
kaybettiler. Yani Beşiktaş'ın tabii ki de bu moral motivasyon sonrası şampiyonluk yolunda ben büyük problemler yaşayacağını düşünüyorum ki Sergen Yalçın'ın açıklaması çok fazla umut vericiydi en azından bu sezon içerisinde. Ama söylemiş olduğum gibi bireysel performanslara baktığımız zaman Beşiktaş'ın yine Rafa Silva önderliğinde ön alanda daha etkili olacağını düşünüyorum bu karşılaşmada.
Hı hı.
Konyaspor'dan gene bağımsız alacağı sonuç bağımsız olarak tuttuğumda bu deplasmandan da ben 3 puanla ayrılmasını bekliyorum Beşiktaş'ın. Direkt 2 olarak aldım mücadeleyi.
Ya şöyle söyleyeyim, şampiyonluk yarışı falan diye konuşuyoruz. Şimdi Gaziantep Fener'e geçtik. Yani şampiyonluk yarışı diye konuşuyoruz ama bana göre bu ligde şampiyonluk yarışı yok. Belki Galatasaray birine hediye etmek isterse var.
Evet yani kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Onun dışında ikincilik yarışı, üçüncülük yarışı, dördüncülük yarışı olur. Ama şampiyonluk yarışı bu ligde olmaz. Ha Galatasaray dur ya ben birine bir şampiyonluk hediye edeyim derse onu bilemem. Onun dışında 2, 3, 4 bunların yarışı olur diye ben düşünüyorum. Fenerbahçe işte bu yarışın içinde olamayacak ilk takım.
Çok zor bir karşılaşma.
Yani baktığımız zaman zor maç Gaziantep. Ben hala oyun olarak müthiş bulmuyorum Gaziantep'i ama Burak Yılmaz'la beraber 5 galibiyet 2 beraberlikle müthiş işler yapıyorlar.
İlk yarım saat çok iyilerdi ama.
Savunmada çok büyük zaafları var ama hücumda özellikle Lungoyi zaten benim çok beğendiğim bir oyuncu.
Evet. Lungoyi bir de Kamara diye bir oyuncu aldılar.
Evet.
Fransa liginden inanılmaz iyi bir oyuncu.
Gaziantep'in bu işleri iyi yapıyorlar.
Evet.
Ama yani Fenerbahçe'de bence çok kötü bir oyun.
Çok.
Yani ligin sonuncusuyla oynuyorsun, iç sahada oynuyorsun, maçı koparacak bir oyunun bile yok. Bu yani çok büyük zafiyet ama tabii kadro kalitesi tartışmasız. Gaziantep'i de yener deplasmanda, Galatasaray'ı da yener. Yani öyle bir kadro kalitesi de var sonuçta, yenebilir.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun karşılaşma hakkında?
Yani işte o senin son bahsettiğin cümlede kadro kalitesinden kaynaklı Fenerbahçe'nin bu deplasmanda artık şampiyonluk yolunda gereken hataları zaten sezon başında Fenerbahçe yaptı.
Hı hı. Evet.
6 puanlık bir fark oluştu. Galatasaray karşısına kadar bence Fenerbahçe'nin minimum o puan kaybıyla değil tamamen artık kayıpsız bir şekilde gitmesi gerekiyor ki birebir rakibiyle oynadıkları zaman da orada puan farkını kapatması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe'nin her karşılaşması bence final niteliğinde bu saatten sonra.
Bunun bilincinde olduğunu düşünüyorum. Oyun olarak bilincinde değil kesinlikle Tedesco. Bunu zaten Karagümrük karşısında gördük.
Evet. Hı hı.
Stuttgart maçı var Fenerbahçe'nin hafta içerisinde. Bir yıpranma yaşayacaktır ama çok geniş kadrosu var.
Evet. Var.
Her ne kadar o geniş kadroyu, evet, o geniş kadroyu iyi kullanamasa da Fenerbahçe geniş bir kadrosu var.
Birbirine çok yakın bir kadro var. Hı hı.
Çok zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin en azından bu deplasmanda biraz daha Samsun karşısında o çıkardığı derslerden, alınacak derslerden bence bu karşılaşma biraz avantaj sağlayacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Bu yüzden ben direkt 2 olarak aldım mücadeleyi. Ama söylemiş olduğum gibi Fenerbahçe'nin herhangi bir puan kaybı da bu kadar formda bir Gaziantep karşısında bence çok şaşırtıcı olmaz.
Sürpriz olmaz.
Aynen.
Neden inşallah dedim. Samsun maçında biliyorsun oyuna, yani oyun gücüne değil ama kazanmak zorunda olduğu için kazanmalı Fenerbahçe'de kazanamadı. <laughs> O da bizi bir yanılttı.
Oyun olarak da zaten herhangi bir, evet.
Yani oyun olarak zaten tahmin ettik yani. Oyun olarak güvenip de vermedik Samsun deplasmanında.
Hı hı.
Yine oyun olarak güvenip de vermiyoruz. O zaman bizi yanılttı. İnşallah bu sefer yanıltmaz. Ben de 2 dedim. Yani Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum ama Gaziantep yani aslında 1-2 idi çizdim. Yani mecbur işte bu konuştuğumuz konulardan dolayı yani ama Fenerbahçe Samsun deplasmanındaki gibi bir hata daha yaparsa lig.
Çok fazla, evet.
Yani tamam Galatasaray yine göztepe bu hafta, haftaya Trabzon yani zor maçlar oynuyor ama zaten Galatasaray Göztepe ve Trabzon'da geçti mi Beşiktaş'ı da bitirdi.
Yani
<laughs> Zaten oynayacağı bir şey kalmıyor ki sen de buralarda puan kaybedersen.
tabii. Zaten bu fikstürde 2 haftalık fikstürde Fenerbahçe'nin 2'de 2'de yapıp Galatasaray'ın puan kaybetmesi beklemesi lazım.
Tabii sen bir de burada puan kaybedersen o geç bu işi vereyim sana.
Yani
Peki son Süper Lig karşılaşması Samsun'la Rizespor arasında. Ben burada yani Rizespor'un patlama yapacağı maçlardan biri Antalyaspor maçı da yaptı burada. Yine bir patlama daha, sürpriz daha yapabilir mi bilmiyorum. Ben Samsun'da özellikle Avrupa'dan dönecek işte Dinamo Kiev'le bir karşılaşmaları var, gelecekler. Bu ara biraz aradayım, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Dinamo Kiev karşılaşması iç sahada Samsun'da oynanacak.
Hı hı.
Tabii ki de Samsunspor bir de bu kadro kimyasını da iyi tutturduğunu düşünüyorum.
Evet.
O yeni transferlerin takıma katılmasından sonra Thomas Dice çok güzel bir oyun sistemi oluşturdu.
Hı hı.
Kayserispor karşısında 60 dakikada maçı bitirdiler 3-0 bulduktan sonra.
Evet.
Son yarım saat çok rahat oynadılar. Samsunspor'da gerçekten geçtiğimiz sezonun üstüne koyan bir performansla ilerliyorlar şu ana kadar.
<clears throat> Hı hı. Hı hı.
Rizespor'da çok yani dengesiz takımlardan biri olduğunu zaten söylemiştik. Bir türlü o istikrarı yakalayamıyorlar İlhan Palut'la.
Hı hı.
Ama bu karşılaşmada yine bir o Antalya deplasmanında gördüğümüz her bir senaryoda yaşatabilir bize Rizespor.
Evet.
Ben de 1-2 çifte şans olarak aldım. Geçtiğimiz sene de hatırlarsan Samsun deplasmanı 2-0'dan son dakika golü 3 galip gelmeyi de bilmişlerdi.
Evet.
Rizespor'un bu tarz deplasman galibiyetleri de çok fazla şahit olduk.
Hı hı.
O yüzden ben keyifli bir karşılaşma bekliyorum. 1-2 çifte şans, bir kazanan çıkacaktır Karadeniz derbisinde diye düşünüyorum.
Ben de 1-0 çifte şans olarak aldım.
Hı hı.
Samsun'un kaybetme ihtimalini zor görüyorum ama Rize'nin yenmesi beni de asla şaşırtmaz. Mesela eğer ki biraz daha rahat bir bülten olsaydı burada 1-0-2'yi de kullanabilirdim. Avrupa maçlarına geçelim. Avrupa maçlarını ben çok hızlı yorumlayacağım açıkçası.
Evet. Ben çok zor.
Çünkü gerçekten çok zor. Yapabileceğimiz tahminleri yaptık. En minimumda düşürebileceğimiz seviyeye düşürdük ve Çok fazla ben beraberlik aldım açıkçası. Hemen geçeyim. Burada beraberlik tercihinde bulunmadım. Feyenoord PSV 1-2 çifte şans dedim. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ben de tam tersi. Ben direkt sıfır olarak aldım. Ligin şampiyonluk yarışındaki üst sıralardaki iki takım mücadelesi çok dengeli geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben direkt karşılaşmanın hani 1-1, 2-2 gibi beraberlikte sonuçlanmasını bekliyorum.
Ya burada aslında ben ilk 1-0 demiştim yine.
Hı hı.
Kapatacağım maçlardan bir tanesiydi ama ya Feyenoord'un özellikle iç sahada biraz daha böyle galibiyete yakın olmak isteyeceğini düşündüğüm için risk almasından dolayı iki taraftan birine gitgelli bir maç 2-1, 3-2 gibi bir maç olabilir diye düşünüyorum.
Şey, olabilir tabii ki de, evet.
Aston Villa Manchester City çok zor maç. Unai Emery ile birlikte Aston Villa yeniden bir çıkış yakaladı. City galibiyete yakın tarafı olsa da ben beraberliği ön plana çıkartıyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Bu hafta tahminlerim çok ters olmuş. Ben 1-2 çifte şans olarak aldım. Son 3 haftayı galibiyetle kapatan bir Aston Villa var. Manchester City'nin de bu sene yani sezona biraz kötü başlasa da son haftalardaki performansından sonra ligin şu anda ikinci sırasına kadar yükselmiş durumda ki onlar da son 3 haftayı galibiyetle kapattılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok keyifli bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. Yüksek tempoda geçecektir yine mücadele.
Kesinlikle.
Ben bir kazanan kesinlikle çıkacağını düşünüyorum. Ben 1-2 çifte şans olarak aldım.
Ya bunlar öyle maçlar ki oyunun nasıl olacağını çok net kestiriyorsun ama sonucu kestirmek mümkün değil.
Hı hı. Sonuç tabii ki de evet.
Yine Everton Tottenham. Ben yine beraberliği öne çıkarttım. Bir karşılaşma bana göre. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ben de kesinlikle yine bir galibiyet yani bir galip takımın çıkacağını düşünüyorum mücadelede.
İkimizden biri çok fena patlayacak gibi gözüküyor.
Evet. Yani Everton son haftalarda tabii ki de istikrarsız bir görüntü verse de sonuç olarak Manchester City deplasmanında kaybetmeleri bence beklenen bir skordu.
Hı hı,
Tottenham özellikle sezona iyi başlamasına rağmen son haftalarda yine bir düşüş içerisine girdi.
hı hı,
Son olarak iç sahada Aston Villa'ya karşı kaybettiler.
hı hı,
Ben yine tempolu, güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum.
hı hı.
Yine bir kazanan çıkmasını bekliyorum. Ben 1-2 çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Haftanın maçı diyebiliriz.
Kesinlikle haftanın.
Yine skor tahminlerinizi alalım. Yorum kısmında belirtirseniz bir ay boyunca iddaa gruplarımızda sizi misafir ederiz. Bence yine beraberlik kokan bir karşılaşma. Real Madrid iç sahada olma avantajıyla bir adım önde gibi gözükse de Barcelona bu tarz maçlarda 3-2 4-2 falan gibi bile Real Madrid perişan edebiliyor.
Evet.
Ben yine biraz beraberliği ön plana çıkartıyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Bu karşılaşmada hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Ben direkt beraberlik olarak aldım.
Hı hı.
Çünkü şu an şampiyonluk yarışında Real Madrid 2 puan Barcelona önde olduğunu görüyoruz. Tabii ki de iç sahada ezeli rakibini yenerek puan farkını açmak büyük bir avantaj sağlayacaktır Real Madrid ama Real Madrid'in o oyununu da çok fazla bir göremedik şu ana kadar.
Koruması yeter. Evet. Evet.
Barcelona'da biraz oyun anlamında düşüş var. Tabii sakatlıklar çok etkiliyor takımı.
Hı hı. Evet.
Yamal daha %100 hazır değil.
Hı hı.
Girona karşısında bile oyun 1-1 iken 60. dakikada oyundan almak zorunda kaldı Hansi Flick.
Hı hı.
Son dakika golüyle Barcelona
Evet. Ki Girona en kötü takımlardan bir tanesi.
kötü takım ve çok fazla pozisyon verdiler. İnanılmaz fazla pozisyon verdiler. Çok riskli bir oyun oynuyor Hansi Flick'le Barcelona. Tabii ki de riskli derken tamamen rakibi boğan bir futbol da var.
Hı hı.
Yani topa inanılmaz sahip oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ceza sahada, yarı sahada, rakip yarı sahada zaten maçın hemen hemen %70'i 80'i o şekilde geçiyor ama Savunma çizgisini o kadar çok ön plana çıkartıyorlar ki çok fazla geride boşluk bırakıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu karşılaşmada söylemiş oldum. Çok keyifli geçecektir yine kesinlikle. Ben beraberliğin iki takım da üzmeyeceği bir skor olacağını düşünüyorum. Direkt beraberlik olarak aldım mücadeleyi.
Napoli Inter maçında ben Napoli'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ev sahibi ekip bence beraberliğin çok öne çıktığı bir karşılaşma olacağını düşünsem de bir adım önde tutuyorum. Napoli kaybetmez diyorum. Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani Inter'in özellikle son hafta Roma karşısında aldığı, deplasmanda aldığı 3 puan çok önemliydi.
Hı hı.
Sezona kötü başlayan bir Inter ama son haftalarda 4'te 4'le giden bir Inter var.
Hı hı. Hı hı.
Şampiyonluk yarışında direkt kendilerini atmış oldular. Çok keyifli bir İtalya Ligi izliyoruz bu sene Orçun.
Evet.
16, 15, 15, 15, 13 şeklinde ilerleyen bir şampiyonluk yarışı var.
Evet.
Napoli de sezona çok iyi başlamıştı. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu ama iki deplasmandan Milan ve Torino deplasmanlarında sahadan puansız ayrıldılar.
Hı hı.
Bu karşılaşmada ben direkt net bir beraberlik mücadelesi olduğunu düşünüyorum. Inter'in Roma deplasmanında aldığı 3 puandan sonra yine bu deplasmana büyük bir moralle gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Napoli'de İtalya Ligi'nin en zor deplasmanlarından biri. Bence düşük skorlu bir beraberlik karşılaşması olacağını düşünüyorum. Ben direkt 0 olarak aldım mücadeleyi.
Benim de direkt beraberlik düşündüğüm bir karşılaşma Lazio Juventus haftanın son maçı. Bana göre çok net bir beraberliğe yakın karşılaşma. Kazanırsa bence Juventus kazanır iki taraf arasında ama onlar da Como deplasmanında çok da böyle müthiş bir oyun oynamadan mağlup oldular.
Evet, 2-0 mağlup oldu.
Ama burada bana göre Lazio'dan bir adım öndeler ama çok büyük ağırlık beraberlikte diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Yani Juventus sezonu çok iyi başlangıç yaptı ama baktığımız zaman son 4 haftada da galip gelemedi. Tabii ki de çok fazla yani İtalya Ligi'nde dengeler çok ortada gidiyor. Güç dengeleri çok böyle tabii Şampiyonlar Ligi Real Madrid deplasmanı güç dengeleri çok böyle takımlar arasında fark oluşmamaya başladı.
Evet. Real Madrid deplasmanında bu arada.
Çok keyifli bir sezon geçiyor, izleyeceğiz İtalya Ligi'nde.
Hı hı.
Lazio'nun bir tabii burada sezon başlangıcında bir problem var. Çünkü transfer yasağı var.
Evet.
Transfer yasağından dolayı tabii şampiyonluk yarışında olmasını zaten beklemiyorduk. Tabii özellikle Roma derbisinden sonra kaybedilen derbiden sonra biraz toparlanma sürecine girdi Lazio. O karşılaşmadan sonra 3 maçta 5 puan topladılar. 6 gol attılar. Ama tabii güçlerinin ben Juventus'a yeteceğini düşünmüyorum. Juventus'un biraz daha bu deplasmanda avantajlı olacağını düşünüyorum. Ben 0-2 çifte şans aldım mücadeleyi. Ama ilk ihtimalin yine beraberlik olmasını bekliyorum.
Böylece 12. haftanın sonuna gelmiş olduk. Yani zor bir hafta dediğim gibi, ya sürpriz deneyeceksiniz düşük miktarlarla ya da bütçenize kıyacaksınız.
Çok zordu. Evet, evet.
Biraz bütçeli kuponlar yapacaksınız. Telegram gruplarımızda biz de Spor Toto için farklı kuponlarımızda yayınlayacağız. Düşük bütçeli kupon talepleriniz var. Onunla ilgili de Canberk'in kuponunu yayınlayacağız. Canberk zaten Spor Toto Telegram gruplarında da kuponlarını vermeye devam ediyor.
Evet. Aktif. Aha.
Onunla da çok yakında belki bu hafta başlarız. Belki bir iki hafta içinde başlarız. Ayrıca iddaa ile Canberk'le beraber birkaç program çekeceğiz, içerik üreteceğiz.
Hı hı. İçerik veririz.
13. haftada biz yine burada olacağız. Real Madrid Barcelona maçının sonuçlarını tahmin kısımlarında yorumda belirtirseniz biz de onları okumaya ve cevaplandırmaya çalışacağız. Görüşleriniz bizler için değerli. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.